Dikkat çek. Bu ne lan, ağzıma girdi. Aga. Oha. Oha bak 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 bak. Arkadaşlar bakın Cartoon Cat. İşte. Selam. Arkadaşlar yeni videomuza hoş geldiniz. Size söylemiştim efsane videolar gelecek diye yine bir efsane video ile karşınızdayım. Şimdi sizlerle beraber arkadaşlar Cartoon Cat iksirini bulmaya geldim. Söz vermiştim. Jester'ın yaptığı gibi Cartoon Cat iksirini bulacağız ve içeceğiz. Kamera arkasında kameramanım var. İkimiz birlikte bakalım ne macera yaşayacağız. Hava çok güzel arkadaşlar. Hadi o zaman şimdi şu Cartoon Cat iksirini bulmaya gidelim. Hadi. Hadi gidelim. Aga böyle. Bu taraftan gel. Gel. İstersen kamerayı bana ver. Heh, şöyle dur. Evet, kameramanım bana yardımcı olacak. Şöyle bu tarafıma geç istersen. Arkadaşlar kameramanla beraber bakalım Cartoon Cat iksirini bulabilecek miyiz? Yani kameraman diyorum ama aslında her işime yardım ediyor sağ olsun kendisi. Arkadaşlar beraber buraya geldik. Onun da bir kanalı var. Yakında arkadaşlar inşallah çok güzel videolarla karşınıza çıkacak. Şu an yapım aşamasındayız. Evet arkadaşlar, dediğim gibi güzel bir video olmasını istiyorsanız ve videoların bu şekilde devam etmesini istiyorsanız lütfen like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada geldiğimiz yeri şöyle bir göstereyim. Aga bak, biz şimdi burada bakalım arkamdaki o yıkık dökük harabede Cartoon Cat iksiri var mı yok mu onu aramaya geldik. Birlikte gözlemleyeceğiz. Şöyle ben kamerayı şöyle tutayım bir saniye. Evet arkadaşlar bakın. Oha gel gel, bir şey var gel. Kimin ayakkabısı lan bu? Aga. Burası nasıl bir şey lan? Yıkık dökük şurada taşlar falan var. Şurada da bir şifre var, bir saniye. Aga burada bir şeyler yazıyor.
Ne yazıyor?
Gel. Şu harfi anlamadım ya da sayıyı rakamı anlamadım ama şu sekiz eşittir. Şurada çarpı herhalde. sekiz eşittir altmış sekiz. Şöyle biraz geri dur. Bakın daha net görebilirsiniz. Aga biz bunu yanımıza alacağız. Kesin bu şifre bir şeyleri bize anlatmaya çalışıyor. Ben bu arada şu tarafa doğru bir geçeyim. Evet arkadaşlar, dediğim gibi buraya geldik. Bütün detaylı araştırmamızı yapacağız. Burada iksir olduğunu söylediler. Ben de sizler için bu iksiri bulmaya geldim. Hadi o zaman iksiri aramaya bu evin içerisine gidelim arkadaşlar. Bakalım iksir nerede? Evet, yakında, çok yakında çok efsane projelerle karşınızda olacağım. Dediğim gibi kameramanımın yeni kanalı yakında karşınızda olacak. Efsane videolar olacak. Bakın baştan söyleyeyim. Arkadaşlar gelin şimdi. Gelin şuradan giriş kapısı var. Şöyle göstereyim. Bir saniye aga.
Bir de bu arada burada garip bir şey var arkadaşlar. Her tarafta küçük küçük böcekler var. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Bu ne lan, ağzıma girdi. Aga. Oha. Aga. Bu ne lan? Bir kutu. Aga bir kutu buldum. Galiba iksiri buldum. Bu arada buradan bir şey aranmış. Çok bariz belli. Gel. Bak gel. Arkadaşlar böcekleri görmeniz lazım. Şu kutuyu açar mısın ya? Şöyle. Onu yere bırak. Evet. Kameramanım şu an. Gördüğünüz gibi kutuyu açıyor. İçinden böcekler saldırdı. Oha, iksiri bulduk. Kameramanım deneyecek. Bu arada o kadar çok böcek var ki.
Abi bu iksir öldürmesin beni. Neydi bu?
Abi bu cartoon cat iksiri. Bilmiyorum ki.
Başıma bir iş gelmesin.
Zannetmiyorum. Ben bu arada etrafı çekeceğim. Arkadaşlar bakalım. Kameramanım şu an içecek. Evet. Hadi bakalım. Bismillah. Kameramanım telefonu çaldı o zamana kadar. Şöyle bir dakikalık etrafı çekeyim o sırada. Arkadaşlar nereye geldiğimizi görün. Ne tehlikeler atlattığımızı görün. Evet, kameraman şu an iksiri lıkır lıkır götürecek. Evet. Evet, şu an içiyor. Allah. Nasıl abi?
Çok değişik. <clears throat>
Nasıl tadı, tadı ekşi mi acı mı? Arkadaşlar o kadar çok böcek var ki burada, dediğim gibi çok garip olaylar oluyor. Etrafı çekmek istiyorum ben onun için. Şöyle arkadaşlar. Bu arada tadı çok hoşuna gitti galiba. Çokça içmeye başladı. Evet arkadaşlar. Şöyle böceklerden bir kurtulalım. Evet, şöyle böceklerden bir kurtulalım. Evet arkadaşlar, şu an lıkır lıkır içiyor. Bakın lıkır lıkır içiyor. Bakalım başımıza neler gelecek. Bu iksir gerçek mi? Cartoon Cat'e dönüşecek mi? Ya da Cartoon Cat gelecek mi bilmiyoruz. Bunu bekleyip göreceğiz. Hadi bakalım bekleyelim. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an kameramanım bir anda kayboldu. Muhtemelen Cartoon Cat'e dönüştü. Öyle düşünüyorum. En son şu evin içerisine girmişti. İnşallah bana bir şey yapmaz lan. Oha geldi, bakın göstereyim arkadaşlar. Oha. Bak. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama yakın çekim yapmaya çalışacağım. Şu evin arkasına doğru gitti. Arkadaşlar acayip tırsıyorum.
Ne iş aldık başımıza bilmiyorum ama sırf sizler için arkadaşlar buraya geldik ve Cartoon Cat'i bulmaya geldik. Daha doğrusu Cartoon Cat'in iksirini bulmaya geldik. Bakın birazdan çıkacak. Arkasında beni mi arıyor acaba? Arkadaşlar aynı jest. Oha bak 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 bak. Arkadaşlar bakın Cartoon Cat. İşte. Bir saniye. Odaklayabilirsem eğer. Arkadaşlar görüyor musunuz? Odaklayamıyorum ki. Evet şuradan odaklayayım. Güzel. Evet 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 evet. Cartoon Cat. Kameramanım bir anda Cartoon Cat'e dönüştü. Aga. Aga. Simsiyah. Çok korktum lan. Garip de bir ses geliyor, duyuyor musunuz? Nereye gidiyor lan o? Arkadan dolanacak, önden gideceğim. Bakalım. Nereye gidiyor? Evet, ön taraftan gittiğine göre yakalarım belki. Arkadaşlar bir saniye gidiyorum. Arkadaşlar şu an buraya doğru geldim. Bakalım Cartoon Cat yakından görebilecek miyiz? Sesler geliyor lan. Sesler geliyor.
Run.
Arkadaşlar sesler geldi. Galiba saldıracaktı. Kaçtım ancak buraya kadar gelebildim. Kaçtım ancak buraya kadar gelebildim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şu an nefes nefese kaldım. Acayip şekilde korkuyorum. İnşallah kameramanımın başına bir iş gelmemiştir. Jester'daki gibi acaba Cartoon Cat onun vücudundan ayrıldı, başka bir şey mi olduğunu bilemiyorum. Bir dahaki videoda bu sorunun cevabını arayacağız. Görüşürüz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.